Üzgünüm, otelimiz dolu.
Sorry, our hotel is full.
Üzgünüm, otelimiz dolu.
Sorry, our hotel is full.
Üzgünüm, yerimiz kalmadı.
Sorry, we're out of space.
Üzgünüm, yerimiz kalmadı.
Sorry, we're out of space.
Üzgünüm, bu akşam yemek yiyemem.
Sorry, I can't have dinner tonight.
Üzgünüm, bu akşam yemek yiyemem.
Sorry, I can't have dinner tonight.
Valizinizi açar mısınız?
Can you open your suitcase?
Valizinizi açar mısınız?
Can you open your suitcase?
Varış vakti ne zaman?
When is the arrival time?
Varış vakti ne zaman?
When is the arrival time?
Ve bu senin Madrid'den ilk ayrılışın.
And this is your first time leaving Madrid.
Ve bu senin Madrid'den ilk ayrılışın.
And this is your first time leaving Madrid.
İspanya'ya dönene kadar bizimle mi kalacaksın?
Will you stay with us until you return to Spain?
İspanya'ya dönene kadar bizimle mi kalacaksın?
Will you stay with us until you return to Spain?
Yeni bilet detayları için Murat ile çalıştı.
Worked with Murat for new ticket details.
Yeni bilet detayları için Murat ile çalıştı.
Worked with Murat for new ticket details.
Vejetaryen yemekler var mı?
Are there vegetarian meals?
Vejetaryen yemekler var mı?
Are there vegetarian meals?
Vitrindeki etekten rica ediyorum.
I request the skirt in the window.
Vitrindeki etekten rica ediyorum.
I request the skirt in the window.
Vizeniz var mı?
Do you have a visa?
Vizeniz var mı?
Do you have a visa?
Yabancı dil biliyor musunuz?
Do you know a foreign language?
Yabancı dil biliyor musunuz?
Do you know a foreign language?
Yakalım mı yoksa keselim mi?
Shall we catch it or cut it?
Yakalım mı yoksa keselim mi?
Shall we catch it or cut it?
Yakında bir lokanta var mı?
Is there a restaurant nearby?
Yakında bir lokanta var mı?
Is there a restaurant nearby?
Yakında geri geleceğim.
I'll be back soon.
Yakında geri geleceğim.
I'll be back soon.
Yanında çorba veya salata arzu eder misiniz?
Would you like soup or salad with it?
Yanında çorba veya salata arzu eder misiniz?
Would you like soup or salad with it?
Yanında dondurma ister misiniz?
Would you like ice cream with it?
Yanında dondurma ister misiniz?
Would you like ice cream with it?
Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Would you like something to drink with it?
Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Would you like something to drink with it?
Yanında içecek ne istersiniz?
What would you like to drink with it?
Yanında içecek ne istersiniz?
What would you like to drink with it?
Yanında salata var mı?
Do you have a side salad?
Yanında salata var mı?
Do you have a side salad?